Merhaba arkadaşlar, İşçi Problemleri Test 2 başlayalım birinci sorudan. 3V hızıyla yayılan bir yangın 1 saat içerisinde 60 hektometre karelik alanı yok etmiştir. Buna göre yangın 2V hızıyla yayılsaydı 3 saat içerisinde kaçlık alanı yok ederdi? Şimdi arkadaşlarım, birinci iş miktarının ikinci iş miktarına oranı birinci iş ile ilgili verilerin çarpımı ikinci iş ile ilgili verilerin çarpımına eşittir. Birinci iş yapılacak iş yani 60'lık. Burada bilmiyoruz x'tir. Diğer verilerin çarpımı 3v çarpı 1'dir. Burada da 2v çarpı 3'tür. Şöyle yapalım. Tabii ki ormanları yok etmesi yapılacak iş değil. Aynı zamanda onu da söylemiş olalım. 3v'yi 6v'ye bölersem 2'dir. İçler dışlar çarpımından 120 olması gerekir. Geçtim ikinci soruma. Mustafa bir işi x günde, yarısını x bölü 6 günde yapıyor. İşin tamamını arkadaşlarım biz 1 ile gösteririz. Tamamını x günde yapıyor ise yarısını x eksi 6 günde yapar. Benim miktarım azalırsa gün sayısı da azalır. Dolayısıyla doğru orantılıdır. Doğru orantılı da içler dışlar çarpımı yapılır. X bölü 2 eşittir x eksi 6'dır. Yine içler dışlar çarpımı yapalım. 2x eksi 12'dir. Karşı tarafa gönderdiğim zaman x de buradan 12 gelmelidir. Geçtim üçüncü soruma. Hasan bir işi 2V hızıyla 12 günde yapmaktadır. Şöyle yazalım. 3V hızıyla da x eksi 1 günde yapıldığına göre x kaçtır? Hızım arttıkça sürem kısalır. Dolayısıyla ters orantılıdır. Ters orantıda direkt çarpım yapılır. 3V çarpı x eksi 1. 24V'yi 3V'ye bölersem 8'dir. X de buradan eksi 1'i karşı tarafa attığım zaman x eşittir 9 gelmelidir. Geçtim dördüncü soruma. Şimdi Ali ve Yusuf bir işi tek başlarına 80 ve 120 günde bitiriyorlar. İkisi birlikte kaç günde bitirir? Şimdi kuraldan yapalım arkadaşlarım. Birinci yol. 1 bölü 80, 1 bölü 120 eşittir 1 bölü T'dir. 3 ve 2 ile çarpar isem 5 bölü 240 1 bölü T'dir. Sadeleştirdiğim zaman 48, yani T buradan 48 olmalıdır. İkinci yol değer verme yöntemi. Kendinizden başka hiç kimseye değer vermeyin arkadaşlarım. Hem 80'in hem 120'nin ortak katı. İşe 240x diyeyim ben. İşin tamamı. 240x'i 80'e böldüğüm zaman Ali'nin bir günde yaptığı işi bulurum. Şöyle yanına yazalım Ali.
240x'i 120'ye böldüğümüz zaman Yusuf'un bir günde yaptığı işi bulurum. İkisi birlikte bir günde 5x yaparlar. Buradan 240x'i 5x'e böldüğüm zaman ikisi birlikte kaç günde yaptığı elde edilir. Geçtim 5. soruma. Mahmut bir işin yarısını 3V hızıyla 4 günde, geriye kalanını 4V hızıyla T günde bitiriyor. Arkadaşlarım diğer yarısı olacak. Dolayısıyla iş miktarları aynı olacak. 3V hızıyla 4 günde yapıyor ise 4V hızıyla da T günde yapar. Hızım arttıkça sürem kısalır. Ters orantılıdır. Ters orantıda da direkt çarparız. Ve buradan şöyle V'ler gitti, 4'ler de gitti. T eşittir 3'tür. Ya da yine birinci iş miktarından yaparız. Birinci iş miktarı 1 bölü 2, ikinci iş miktarı da 1 bölü 2. 3V çarpı 4'tür birinci iş ile ilgili olanlar. İkinci iş ile ilgili olanlar 4V çarpı T. T'yi yine 3 elde edilir. Ama daha sorumuz bitmedi. Tamamını kaç günde yapar? Başta yarısını arkadaşlarım 4 günde yapmıştı. Diğer yarısını da 3 günde yaptı. Toplamı da 7 günde yapar. Geçtim 6. soruma. Taşıtların bir dizi halinde güvenle seyredebilmeleri için taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış her bir bölümüne şerit denir. Ve aşağıdaki şekilde çöp temizleme aracı 3 şeritli yolun bir şeridini 30 dakikada temizlemektedir. Diğer şeritleri de temizlemesi gereken araç birinci şeridi temizledikten sonra hızını iki katını çıkartarak diğer şeritleri temizliyor. Tamamı kaç dakika sürmüştür? Yani V hızıyla 30 dakikadaysa 2V hızıyla ne kadar olur? Arkadaşlarım benim hızım arttıkça sürem kısalır. Dolayısıyla ters orantılıdır. Ters orantıda direkt çarpılır. 30V eşittir 2V çarpı T'den. T eşittir buradan 15 gelir. Aynı şey olduğu için burası da 15'tir. 30, 15, 15 topladığım zaman 60 dakika sürer. Geçtim arkadaşlarım şöyle 7. soruma. Yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi r kare bağıntısıyla bulunur. Yarıçap uzunluğu 30 metre olan dairenin şekildeki tarlayı bir traktör ile 24 dakikada ilaçlıyor. Aynı çalışma hızıyla bu traktör diyor yarıçapı 60 metre olan daire şeklindeki tarlayı kaç dakikada ilaçlar? O zaman pi çarpı 30'un karesini 24 dakikada ilaçlıyor. Pi çarpı 60'ın karesini kaç dakikada ilaçlar? Benim ilaçlayacağım alan fazla olur ise dakikam da fazla olur. İçler dışlar çarpımı yapılır. 60'ın karesini 2 tane 60 şeklinde yazıyorum. Sadeleştirmem kolay olsun. 30'un karesini de 2 tane 30 şeklinde yazıyorum. Ve buradan pi'leri gitti. 30 60 sadeleşti 2. 30 60 sadeleşti 2. X de buradan 4 kere 24'ten 96 cevabı elde edilmelidir.
Geçtim 8. soruya. Hülya 3 ayda 2 kazak, Sibel 4 ayda 3 kazak örüyor. Hülya ve Sibel bir yılda toplam kaç kazak örer? Şimdi bir yıl arkadaşlarım 12 aydır. Dolayısıyla 3 ayda 2 kazak örüyor ise bir yıl 12 aysa 4 katı 4 katı demek ki 8 kazak örer. Çünkü benim ne kadar günüm fazlaysa o kadar fazla kazak örerim. Yani Hülya 8 kazak ördü. Sibel 4 ayda 3 kazak örerse 12 ayda 3 katı 3 katı 9 kazak örer. Dolayısıyla 9 artı 8'den toplam 17 tane kazak örülmüş olur. Geçtim 9. soruma. Fatih bir işi tek başına x günde, aynı işi Emin tek başına 2x günde bitiriyor. Fatih ve Emin bu işi beraber 6 günde bitiriyorlar. X kaçtır? Hemen formülü uygulayalım. 1 bölü x, 1 bölü 2x, 1 bölü 6'dır. 2 ile genişletirsem 3 bölü 2x, 1 bölü 6'dır. Sadeleştirdim 3, x de buradan 9 cevabı elde edilmelidir. Geçtim hemen 10. soruma. Bir marangoz bir kalası 6 saniyede bir kesim yaparak 10 eşit parçaya bölüyor. Şimdi arkadaşlarım bir kalas 2 parçaya ayırıyorum ama bakın bir kesim yapıyorum. Şimdi 3 parçaya ayırıyorum ama 2 kesim yapıyorum. Yani parça sayısının 1 eksiği kesim sayısı olur. O zaman 10 parça ise 1 eksi 9 kesim yapmam lazım. Bir kesimi 6 saniyede olur ise 9 kesimi kaç saniyede olur? 9 kere 6'dan da 54 saniye olmalıdır. Geçtim 11. soruma. Bir işçi her saatin sonunda çalışma hızını yarıya indirerek çalışmaya devam ediyor. Birinci saatin sonunda 32 parça iş yapmıştır. Üçüncü saatin sonunda toplam kaç parça iş yapılmıştır? Şimdi arkadaşlarım benim hızım yarıya düşerse ve yapacağım iş miktarı da ne olur? Azalır. Ve ikinci iş miktarında burada hızım yarıya düşerse yapacağım miktar da yarıya düşer. 32 ise 16'dır. Aynı şekilde 16 ise burası nedir? 8'dir. Topladığım zaman 48 8 daha 56 parça iş yapılmış olur. Geçtim arkadaşlarım 12. soruma. Bir araba fabrikası bir makine 40 dakikada bir adet araba boyamaktadır. Aynı kapasiteye sahip 3 makine 4 saatte bu arabalardan 2 tanesini boyamıştır. Hemen birinci iş miktarının ikinci iş miktarının oranı birinci iş ile ilgili verilerin çarpımı ikinci iş ile ilgili verilerin çarpımına eşittir. Yapılacak iş bir adet araba boyanması, diğerinden de x adet araba boyanması. Geri kalan veriler bir makine 40 dakika. Burada 3 makine 4 saat. Dakikaya çevirirsem 4 çarpı 60'tan 240 gelir. 40 ile 240'ı sadeleştirirsem 6. 6 kere 3'ten de x eşittir 18 gelmelidir.